Türk dünyasının ilk işbirliği örgütü olan TÜRKSOY, bin dokuz yüz doksan üç yılında ortak bir vizyonla kuruldu. Türk halkları arasında binlerce yıldır var olan bağlarımızı güçlendirmek için yola çıktık. Yüzyıllardır süregelen kardeşliğin, ortak dilin, tarihin ve kültürün zamana karşı direncini artırmak, geçmişin tahribatını onarıp geleceğe yön verecek bir zenginliğe dönüştürmek için. Vizyonumuz dilde, fikirde, işte birlik anlayışını çağın koşullarına taşımak oldu. Yüzyılların birikimiyle şekillenmiş bir değerler dünyasının oluşturduğu ortak kültürümüz, Türkistan'ın bilgeliğinden, Anadolu'nun irfanından beslenir. Yüzyıllar boyunca adaletle, zarafetle, insan sevgisiyle yoğrulmuş bu kültür, yalnızca bir kimliğin değil, insanlığa sunulan ortak bir mirasın ifadesidir. Bu inançla sanatçılardan gençlere, düşünürlerden şehirlerimize kadar Türk dünyasının potansiyelini ortaya çıkarıyor, bu kültürel birikimi dünyayla buluşturuyoruz.
TÜRKSOY, Türklük için çok büyük bir adımdır.
Antalya Diplomasi Forumu Türk dünyasından en iyi isimleri ağırlıyor. Türk dünyasının kültür sanat etkinliklerinde en etkili kurum da TÜRKSOY. Şu anda da TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Zaev bizim canlı yayın konuğumuz.
Vizyonumuz ile dünya nefes olmaya devam edeceğiz. Kökümüz bir, geleceğimiz ortak, birliğimiz daim olsun, kültürümüz yaşasın.
Bir fikir laboratuvarı olarak düşünürleri, sanatçıları, bilim insanlarını ve kültür hayatımıza yön veren liderlerimizi bir araya getiriyor, diyaloğu teşvik ediyor, bilgi ve yaratıcılığın sınırlarını zorluyoruz. Türk dünyasının kültür ve sanat etkinliklerinde ortak hafızamızı canlı tutan buluşmalarla bir araya geliyor, kültürün evrensel diliyle sesimizi daha geniş ufuklara taşıyoruz. TÜRKSOY, kurulduğu günden bu yana düzenlediği etkinliklerle Türk dünyasının kültürel hafızasında iz bırakan pek çok girişime öncülük etmiştir. Nevruz geleneğini dünyaya tanıtarak Türk dünyasının ortak bayramını evrensel bir değere dönüştürmüş, kurduğu sanat topluluklarıyla yeni üretimlere ilham vermiştir. Ressamlar buluşmaları sayesinde eşsiz bir arşiv oluşturmuş, film festivalleriyle Türk dünyasının ortak hikayelerini beyaz perdeye taşımıştır. Türk Dünyası Kültür Başkenti programıyla şehirlerimiz kültürün evrensel diliyle tanıtılmıştır. Yayımladığı eserler ve kurduğu işbirlikleriyle TÜRKSOY, ortak mirasımızı geleceğe taşıyan kalıcı bir köprü kurmuştur.
otuz yılı aşkın süredir Türksoy, ilham vermeye, Türk kültürünü paylaşmaya ve bu ortak zenginliğin herkesçe, her yerde hissedilmesi için çalışmaya devam ediyor.